Selamun aleyküm kardeşlerim. Bu videomuzda Piranha'nın 8'li prizini inceleyeceğiz inşallah. Isıya dayanıklı termal akım korumalı 2 metre 16 amper 4000 watt 8'li uzatma kablosu diyor. Neredeyse tüm özellikleri saydı zaten. 16 amper 4000 watt maksimum diyor. 3 tane USB çıkış diyor. 2 metre dirençli kablo diyor. 2 de anahtarı var. 20.000 kez güvenle kullanabilirsiniz diyor. Yani bir girişine mi 20.000 kere takabiliyoruz? 20.000'den sonra bozuluyor mu? Anlayamadım. Yüksek ısıya dayanıklı diyor. PC, ABC, ABC, PC, ABC gövde yapısına sahipmiş. Smart akım dengeleme diyor. Otomatik cihaz tanıma sistemi sayesinde bağlı cihazın ihtiyacına göre akımı kontrol eder diyor. Büyük ihtimal 5 volt 2 amper gibi bir akım veriyor diye tahmin ediyorum. Termal akım koruma diyor. Ani ısı yükselmelerine, kısa devrelere karşı priz kendini kapatır, bağlı cihazları korur diyor. Koruma tipi termal kısa devre, 16 amper 4000 watt maksimum 100-250 volt AC 50-60 Hz diyor. LED indikatörlü güç anahtarı. 250 volt maksimum. Priz tipi CEE7. USB aynen 2.1 amper veriyormuş. Yani 5 volt 2.1 amper veriyor. Burada da diğer korumaları yazıyor arkadaşlar. Özellikleri. Evet, zaten bunlardan bahsettik. Şöyle bir kutuyu açalım inşallah. Burada da bir ipi var. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Prizimiz bu. Yani düşündüğümden daha hafif. Ben daha ağır bir şey bekliyorum. Buradan da kablosu var, 2 metre. Evet ve plastik kokuyor. Evet, fena plastik kokuyor arkadaşlar burası yani. Neyse, zamanla gider bu koku. Çocuk emniyet kilidi de var anladığım kadarıyla. Ya da emniyet toprak hattı olması lazım bunlar, pardon.
Evet, yavaştan ben bunu bir takıp deneyelim. Şurada da kırılmasın diye bir koruma yapmışlar. Böyle ufak bir ama garanti belgesi falan filan diyor. Zaten biz buradaki birçok şeyi değindik. Evet. İncelemeye geçelim. Prizin kablosunun poşetinin üstüne de böyle bir şeyler yazmışlar. My, burayı anlayamadım. My Life diyor. Piranha'nın bu USB çıkışlarıyla bir adaptör arasında bayağı bir fark oluyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bir odaklasa. Evet, 5 watt falan şarj ediyor. Voltaj da düşük, akım da düşük. 3 çıkışı da denedim. Sonuç aynı. Ama bir de adaptörle bakıyoruz. Bakın aradaki farka bakın, 7 wattlarda. Yani bir %30'luk bir kayıp var. 5.17 volt 1.40 amper. Yani buralarla pek bir şey şarj etmenizi ben tavsiye etmem arkadaşlar. Hani Bluetooth kulaklıktır, o tarz bir şeyler olabilir. Bluetooth kulaklık, akıllı saat, onları şarj eder. Ama gerisi için hiç ideal değil. Yani bu nedir bu voltaj? Bu voltaj ve akım değerleri düşük. Buradaki değerse gayet iyi. Bakın 9 wattlara çıktı hatta. 9.5 watt'a yaklaştı. Şimdi şurada tekrar bir daha bakalım. Bakın şu an yarı yarıya oldu neredeyse. 5 wattlara çıktı. Öbürü Lenovo adaptör 9 watt'tı. Lenovo adaptör 5.2 volttan 12 volta kadar çıkabiliyor bu arada. 2 amper destekliyor. Bu ise 5 volt 2.1 amper destekliyor.
Yani bu 5 voltta 10.2 watt güç vaat ederken bu da 10.4 watt vaat ediyor. Ama tabi pek vaat ettiğini sunamadı. Yani 1 amperi geçemedik. 1.05 amper falan. 1.04. Voltaj kötü. Yani bunun USB'lerini arkadaşlar sadece Bluetooth kulaklık, akıllı saat gibi az güç çeken cihazlarda kullanın. Yoksa normal telefonunuzu, power bank'inizi hani böyle bir adaptörle şarj edin. Bu fişe takarak. Yani yavaş şarj eder. Burada yüzü ama diğer açıdan bu çıkışları iyi yani. Birçok cihazı bağlayabilirsiniz. Ha, bu arada gene elektrikli süpürge, çay makinesi gibi cihazları bağlamayın. Sadece hani telefon, bilgisayar, hani öyle fazla güç çekmeyen cihazları bağlayın. Çünkü 8 tane var bunda. Prizinize fazla yüklenmeyin. Sigorta yattırabilirsiniz ya da Allah korusun yangın çıkartabilirsiniz. İşte çay makinesidir, elektrikli süpürgedir. Bunları direkt prizinize bağlayın. Böyle çoğaltıcılara bağlamayın. Güzel bir priz. Onun dışında mesela bende böyle altılı bir priz var. Neredeyse bununla aynı ağırlıkta. Çok ağır da değil yani. Ben daha ağır olmasını bekliyorum. Neyse, videoyu fazla uzatmayayım arkadaşlar. Yani şurada da böyle bir yeri var galiba duvar asmak için. Şuradaki renk uyumsuzluğu kötü olmuş. Arkası da böyle. 3398'miş. Neyse modeli. Daha fazla uzatmayayım videoyu. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.